Hastanın anjiyo hazırlanması sürecinde doğru bir şekilde bilgilendirilmesi, aydınlatılması ve endişelerinin giderilmesi oldukça önemli. Anjiyo işlemi boyunca ve öncesinde kardiyoloğa yardımcı olabilecek bir profesyonelin her zaman gerek duyulduğunu belirtebiliriz. Anjiyo hemşiresi sağlık sorunları kapsamında kalp ve damar tıkanıklığı yaşayan hastaların şikayetleri üzerine hastane ortamında kişilerin kalbinde yer alan damarların açılmasını sağlayan hekimlere yardımcı olan sağlık meslek mensubu olarak tarif edilebilir. Anjiyo işlemi çok detay ve bilgi gerektiren bir işlem. Bu işlemi elbette kalp ve damar hastalıkları doktorunun uzmanlığı kapsamında gerçekleştirecektir. Fakat bu işlemin çok hassasiyet gerektirdiği dikkate alınınca burada ayrı bir hemşirelik disiplinin olması gerektiği üzerinde durulmuştur. Anjiyo hemşiresi kalp ve damar tıkanıklığıyla beraber anjiyo kliniklerinde yer alan hastaların tanısının yapılması, muayene ve tedavi süreci öncesi ve sonrasında gerek duyulan hemşirelik hizmetlerini sağlamak gibi başlıca görevleri bulunmaktadır. Bu görevlerin dışında hastaya moral açısından gerekli desteğin sağlanması şeklinde bir önemli görevi daha vardır. Hastanın hazırlanması sürecinde doğru bir şekilde bilgilendirilmesi, aydınlatılması ve endişelerinin giderilmesi oldukça önemli. Hasta kabulünü gerçekleştirdikten sonra hastanın hazırlık safhasının tamamlanmasını sağlar. İşleme başlamadan önce görev ekibi içinde yer alan diğer kişilerin steril giyinmesini sağlar. Anjiyo odasında yer alan ve uygulamada kullanılan araç gereçlerin çalışır ve kullanıma hazır olmasını sağlar. Bütün hemşirelik uygulama ve işlemlerinin hasta hakları çerçevesinde yapılmasını sağlar. Anjiyo hemşiresi olabilmek için Sağlık Meslek Lisesi'nden veya herhangi bir lisenin sayısal bölümünden mezun olmak gerekir. Bu eğitimlerin akabinde özel sektörde çalışmak isteyen kişilerin herhangi bir sınava girmelerine gerek yok. Fakat kamu hastanelerinde çalışacak olan kişilerin ise kamu personeli seçme sınavına girmeleri beklenir.